Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir hususta sizlerle bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malumunuz üzere bazı hackerlar, bazı e, kötü niyetli yazılımcılar bu e, çeşitli yolları saptayarak bu dijital şifre ve imzaları klonlayarak e, çeşitli ağlara işte girerek çeşitli işte diploma, tapu bu işlemlerde dolandırıcılık yapmak için bunlardan faydalanıyor arkadaşlar. Bunları elde edebiliyorlar. Şimdi bizim de dikkat etmemiz gereken noktalar var arkadaşlar. Bunları da size bahsetmek istiyorum. Mesela onlar sizin e, tapunuzu, işte adresinizi falan tespit ettiler ve sizin tapunuzu başka birine satacaklar. E, sizin sizin adınıza sahte bir e, e-imzayla sahte bir e, şey çıkartabiliyorlar. E, sahte bir vekaletname ile sizin adreslerinizi, evinizi, tarlanızı sizin haberiniz olmadan başka birine satabiliyorlar arkadaşlar. Sizin de bunların önüne geçmeniz için yapmanız gerekenleri anlatmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için ilk önce E-Devlet'e giriyoruz. E-Devlet'ten bir saniye şöyle açayım. Arkadaşlar burada E-Devlet'ten Devlet giriş diyoruz. Arkadaşlar buradan E-Devlet'e giriş yapıyoruz değerli dostlar. Buradan şifrenizi falan girin. Ben girdiğim için bir daha girmeyeceğim. Arkadaşlar buradan E-Devlet'ten web tapu yazacaksınız. Web tapudan sonra e, çift kademeli şifreniz ve telefon numaranızın kayıtlı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar bu işlemleri yaptığınız zaman, bu işlemleri bitirdiğiniz, şu anda ben şifrem falan girmeyeceğim daha önce yaptığım için. E, daha sonra yapmanız gereken işlemleri tarif etmek istiyorum arkadaşlar. Sizi web tapu uygulamasına yönlendirecek arkadaşlar. Bu web tapu nedir? Bu da e, tapu. Bu da devletin e, tapuları dijitalleştirdiği bir uygulama değerli arkadaşlar. Burada E-Devlet'ten tapu dediğimiz zaman işlemlerimizi beyan işlemlerine bas, basacağız arkadaşlar. Şöyle yanda bir ikon oluyor. Oradan kendi şifrenizi girdiğiniz zaman oradan, şimdi ben e, buraya giriş yapmadım arkadaşlar. Benim e, N F C özelliği birkaç sıkıntılı şey vardı. Hani üzerimde de bir şey olmadığı için onu gönderemiyorum. Beyan işlemlerine işlem yapılacak bulguların tümüne seçiyoruz arkadaşlar. Tümüne seçtikten sonra beyan tahsis etti. Şurada sol tarafta bir ikon çıkıyor. Oradan e, oradan OK'ye basıyoruz. Onaylıyoruz yani. Onayladıktan sonra tahsisleştirmeyi, beyan tahsis ettirmeyi basıyoruz. Ondan sonra OK'ye bastığımız zaman orada bir tane daha ikon yanıyor arkadaşlar. Orada da OK diyoruz. OK dediğimiz zaman arkadaşlar tapu E, tapu işlemlerinde biz tapuya gitmeden, yani bunu kitlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Biz tapuya gitmeden, ya daha doğrusu mal mülk sahibi tapuya gitmeden oradan herhangi bir işlem vekaletname ile yapamıyor. Yani satışını yapamıyor. E, satışını yapamadığı zaman da eviniz dolandırıcılıkla başkasının üzerine geçmiyor. E şimdi bunun hukuki bir süreci var arkadaşlar. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Dolandırıcılar böyle bir evi, e, böyle bir sahte bir işlem sattıkları zaman, hani dijital imzayı, e-imzayı ele geçirip böyle bir işlem yaptıktan sonra bunun bir mahkeme süreci oluyor. Mağdur olan her zaman siz oluyorsunuz. Yani ev alan kişi de mağdur oluyor ama evi alıyor sonuçta. Hani bunun takibi, işte e, hukuki süreç bayağı bir insanları yıpratıyor arkadaşlar. İşte bu tür tarz şeylere yaklaşmamak için sizlere de şöyle bir tavsiyem olacak. Arkadaşlar bu e, normal uygulamaları kullandığınız zaman Play Store'dan indirin ve e, hani Play Store'da indirmenizde de antivirüs kullanabilirsiniz. Ben de mesela e, şey kullanıyorum. A V G antivirüs kullanıyorum. E, bunlardan kullanabilirsin. Bunları neden söylüyorum arkadaşlar? Şimdi mesela size bir link geldiği zaman veya başka bir şey, e-maillerinize dikkat edin. Onlar sizin e, buradaki programlara erişebiliyor. Şifrenize erişebiliyor. Bir de Google'dan, bu Google'un mail adresinden arkadaşlar e, güvenlik sekmesine girin. Güvenlik sekmesine girdiğiniz zaman arkadaşlar oradaki şifrelere girin. Şifreler, gizlilik ve şifreler var. Oradaki şifrelerin hepsini silin arkadaşlar. Telefonunuz çalınmaya ya da e, mail adresinin çalındığı zaman sizin bütün e-posta şeyleriniz, işte şifreleriniz falan onun içine kayıtlı olarak oluyor. Bu da yanlış bir şey. Google bütün mesela şuradan bankada şifre girdiğiniz zaman bunu kaydedeyim mi diye sizlere soruyor. Bu aslında yanlış bir şey. Çünkü telefon çalınabilir veya başka bir işlem olabilir. E, bunu çaldırdığınız zaman sizlere büyük sıkıntı veriyor dostlar. Dediğim gibi e, şu an e, bu işte uğraşan dolandırıcılar bayağı bir e, ivme kazanmış arkadaşlar. Yani e, dijital imzaları, bu e-imzaları aynı taklit edip E-Devlet'ten oynatabiliyorlar demek ki. Yani bir tapu işlemlerini halinde, noter işlemlerini, tapu kadastro işlemlerini bu şekilde yönetip halledebiliyorlar demek ki. Yani eller ayakları bayağı uzamış yani. Onun için arkadaşlar biz de böyle bir önlem alıyoruz. Bu önlemi getirdi devletimiz sağ olsun. Ee, biz de bunu uyguluyoruz. Çünkü kendimizi güven, yani satış yapmayacağız şu anda. Satış yaptığınız zaman da kendiniz oraya gidip satışını yapabilirsiniz ya da buradan kaldırıp vekaletname verebilirsiniz. Yani bunda geriye dönük bir sıkıntı olmuyor. Ancak dediğim gibi bir olumsuz bir sıkıntı da başınıza artabilir arkadaşlar. Benden de bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça
Kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolar hakkında yorumlarınızı merak ediyorum.
Bir saat sonra.
Adam buraya. Adamlar arabasını geçsin diye.
Oraya koysa adam kesin ama yol ileride şey vardır diye vermesi lazım.
Devam et. Adam şu arabalar nereden gelecek? Uçacak mı değil mi?
Tabii canım.
Adam gelecek. Adam ağzına kişi yapmış. Yavaş.